Merhaba, yerinde duramayanların programı Burada Laf Çok başladığı an itibariyle. Sayın Mehmet Ali Birand konuğumuz, hoş geldiniz.
Mersi.
Sayın Murat Sungar konuğumuz, hoş geldiniz. Sayın Eda Özülkü konuğumuz, hoş geldiniz. Ee, Sayın Metin Özülkü ve e, Müzik Kutusu konuğumuz yanında, <laughs> hoş geldiniz. Ve Sayın Renan Bilek konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, hemen şöyle başlayalım.
Senin herhalde en fazla konuk bu gece, öyle mi?
Yo hayır, yani bazen böyle e, on on beş kişiyi bulduğumuzda hani Cirque du Soleil gibi oluyoruz.
Hayır, çünkü bakıyorum kucak kucağa oturan.
Zor, zor sığdık buraya.
Tanıtımda gördük.
Tanıtımda gördük.
Şimdi ben de
Yok.
Değil mi?
diyorum ki ya başkaları da beş kişi çıkmış, biz niye böyle <laughs> duruyor?
Bugün kanepede bir zorlandık. Bilmiyorum niye.
Acaba şişmanlık da var herhalde değil mi?
Ama biz altı kişiyiz de ondan.
Ağır, ağır kadro.
Ya evet.
<laughs> Altı kişi bundan.
<laughs> Omuz omuza yürüyoruz ya. Öyle öyle düşünelim ee, ve iyi de olsun. Son üç dakika falan var. Ee, yirmi sekiz pardon evet dört dakika var. yirmi sekiz Şubat'ın bitmesine dört dakikada anlatabileceğiniz böyle son derece trajik bir anınız varsa hemen alayım.
E, trajik bir anı. Hiç çok büyük bir keyifle yazdım. Sabahları kahkahalarla kalkıp ah ne güzel günler geçirmişiz diyerekten ben olur mu diye bir trajik anım yoktu. Gayet e, şimdiye kadar yaptığım belgeseller içinde en iyi e, yankıyı aldığım belgesel oldu.
Hı hı hı.
İnsanlara onu bekliyordum ve o yanıtı aldım. Yahu biz neler, tam vay anasına sayın seyirciler gibi, vay anasına biz neler yaşamışız e, şeyini aldım.
Hı hı.
Hah, şimdi her şey yerine oturmaya başladı aldım. Bir de ya ilk defa hiçbir tarafı tutmayan bir genel resim çıkmış e, yanıtını aldım.
Hı hı.
O bakımdan çok memnunum.
Bu biraz tuhaf değil mi aslında? Bahsettiğiniz tarih çok da eski bir tarih değil.
Hayır.
Çok yakın tarih ama galiba unutuyor değil mi?
Ama unutuyor insan. Herkes unutuyor.
Ne, ne süreye indi unutma süresi?
Unutma süresi bir haftaya indi gibime geliyor.
Bir hafta indi galiba değil mi?
Bir hafta. Çünkü o kadar fazla gündem değişiyor ki o kadar gitme daha. MİT şey ne zaman oldu? İki hafta önce falan oldu.
Tabii.
Evet.
E, MİT tartışması. E ne oldu? Bugün gitti dört dört dört. Yarın işte Fransa geliyor. Fransa'daki bilmem ne e, yasasının, inkar yasasının iptali geliyor.
Evet, yeniden şimdi. Hı hı hı.
O da gidecek.
Peki Sarkozy'ye yeni bir e, mektubunuz olacak mı? Çünkü yine şey yapmaya çalışıyormuş galiba.
Sarkozy'ye no cher ami. E, artık o e, il a pris la, değil mi le, le mesaj bitti. Yani Sarkozy'ye mesajı zaten Fransa'nın derin devleti verdi.
Hı.
E, bir yerde Fransa hakikaten boş bir ülke olmadığını, Fransa'nın Fransa olduğu bu şekilde ortaya çıktı.
Hı hı. Ya bir sağduyusu var.
Sarkozy'ler gelir, bilmem neler geçer. İç politika e, bundan etkilenir. O için yapılır ama sonunda birileri de hayır yeter bu kadar durun.
Mektubunuzun etkili olduğunu düşünüyor musunuz? Yani canlı yayında okuduğunuz şeyin.
Yani bir Fransız Büyükelçisi telefon edip mektubu aynen biz tercüme et, şey yaptık. E, kağıda döktük ve Elize'ye gönderdik dedi. Ona bir esprimi yaptı. Tanıdığım, sevdiğim de bir insandır. Onu bilemiyorum ama sanmıyorum. O, Sarkozy öyle mektuplarla falanlarla filanlarla pek bir şey olacak hali yoktur onun.
E doğru diyorsunuz. Yani ne, <laughs> en azından e, olsun bir mektup gitmiş oldu Türkiye'den.
Eh yani.
E, anlaşıldı.
Tabii bundan diğer giden mektuplar mutlaka ulan ben senin <laughs>
Bundan sonra Öyle
Sülalenin bilmem.
Ermeni çocuğu bilmem.
ama onu şey Fransızca'ya çeviremiyorlar. Fransız kalırlar o bizim e, içeriden gönderdiğimiz mektuplar.
Çok güzel.
Neyse hayırlısı olsun Türkiye için. Sayın Murat Sungar, size tam olarak ne demeliyim? Yani Sayın Emekli Büyükelçim mi, Sayın Emekli Diplomatım mı, e, yoksa e, Sayın
Sayın
İşte
Müzisyenim mi?
en iyi Sayın Sayın
Sayın Sungar bile olur yani hepsini kapsadı bak.
Sayın Sungar fena değil
Fena,
Sayın Sayın
diyorsunuz.
evet.
ya Sayın Büyükelçim daha iyi. Daha, daha.
Yok ama
Ya güzel.
Son bıraktığımız iş büyükelçilikse eğer, e, Sayın Büyükelçim e, olarak gitmek iyi ama bir yandan da hani hayatınızda çok paralel olarak müzik var.
hayır o. Evet, büyükelçi. Evet.
Yani diplomasiyle birlikte yürüyen müzik benim tuhaf geldi. Çünkü hani diplom...
Alpay'ın birinci sazıdır Murat.
Hadi canım.
Tabii.
Şimdi vaktiyle
<laughs> Değil mi?
Aa!
dokuz
Söyle söyle bunu artık bu gece bunu.
Ya ne olur bildiğimiz Alpay yani.
Evet.
tabii yani Alpay'a beraber başladık müziğe.
Tabii.
Ankara tabii doğal olarak
Durul, Durul Gence, ben,
Tabii.
Ankara.
Ankara falan hepimiz birden.
Söylesene kimler vardı? Utanma canım, onlar hep iyi çocuklar.
İşte <laughs>
<laughs> Caner Tunaman falan onları söyle.
hayır, hayır, o Alpay'da yok ama Durul Gence var, Şanar Yurdatapan var, ben varım.
Ha. İşte. Of. Düşün.
Bir ara Atilla vardı, Özdemiroğlu
Çok ciddi ayol.
Aa.
falan. Fakat sonra ben Dışişleri Bakanlığı'na gidince bu iş yavaş ama hiçbir zaman müziği bırakmadım. Daima piyano benimle birlikte geldi.
Sana şey diyorlar mıydı annene, yani anneme söyleme beni hala müzisyen zannediyor ben dışişleri.
Piyanist olmuyor.
Yok, tam tersi, annem mani olmaya kalktı yani. Ben konservatuvara girmeye çalıştım.
Ha.
Ondan sonra dedi ki sen para kazanamazsın yani bu işle dedi. O yüzden oğlum haricaya maricaya falan.
Ama iyi para kazanmışsın.
Bir ara kazandık.
Yaptınız mı biraz para? Yani hani bu diplomatlıkta para yapılmaz, bunu biliyoruz.
Yok canım yani hiç o zamanki şartlar altında işte bir otomobil alan alabildim o kadar yani işte.
E işte gördün mü gene başka yerlere harcamış yani.
Evet.
Fena değil, marka model falan. Hı? İyi midir?
Yok o zaman e, ne?
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi e, bir yanda hani diplomasi yalanlarla dolu bir dünyadır ama hani müziğin yalanı yoktur.
Evet.
Nota ne diyorsa o.
Ha. İşte o hayatım devam etti, piyano çalmaya devam ama kendim için gittiğim yerlerde ufak orkestralarda çaldım falan filan.
Büyük büyükelçiliklerde davetler.
<laughs> Öyle Ruslar öyledir. Ahçının karısı piyano çalar, öbürü keman çalar falan böyle. Neyse o kadar olmamakla birlikte ama ne zaman ki bu iş bitti, o zaman kompozisyon yapmaya başladım.
Ayşe'ye çalıyorsun ama şimdi.
Ee, ve e, <laughs> bir buçuk sene kadar önce e, Gürer Aykal yönetimindeki bir orkestra benim yirmi yirmi beş dakikalık bir parçam var. Onu çalınca başka bir hayata, başka bir dünyaya girmiş gibi oldum. Onu dinleyince bana bu işi verdi. Ben de bu şekilde belgesele.
Biz zaten beraber e, dolaştığımız zaman benim sazım olarak hani kanun ve hani kemancı İbo
Evet.
Ama bildiğiniz İbrahim Tatlıses modeli yani.
gibi ondan dolayı İbrahim Tatlıses gibi biz
Evet, ben
Güzelmiş. <laughs>
gittiğimiz zaman <laughs>
memnunum, memnunum hayatımdan.
Var mıdır öyle hani şuradan çıkartacağınız bir kanun falan filan ut.
<laughs> Yok, o kadar değil ama
<laughs>
ya şunu çıkarıver, o piyano var yani o şey.
bu başladık.
Cepte bir piyanoyla. Peki e, neden Birand?
E bana iş teklif eden bir tek o oldu şimdiye kadar. Onun için başka olanlar varsa.
Bundan sonra tavsiye ederim ama hazır.
Hiç fena değil çünkü yirmi sekiz Şubat hakikaten de hani çok da alengirli bir e, şey dönemi anlatan e, kompozisyon da yani müzikal kompozisyon da zor bir şey olmalı.
Doğru. İşte o yüzden ulusalcılar, askerler, dinciler falan hepsini kapsayan bir şey var.
Hı hı.
E, jenerik müziği var. Ondan sonrası da hep zaten gerilimle gidiyor. Yani belgesele müzik yapmak, gerilim müziği yapmakla eşit şey.
Hı hı.
Yani isterdim ki böyle güneşe bakarken falan bir e, romantik bir parça da olsa ama yeri yoktu o belgeselde maalesef.
Bildiğin Chucky, Chucky'nin gelini falan. Peki yani e, yaranabildiniz mi efendim? Şimdi herkesi koydunuz o şeye e, kompozisyon içine ama.
E, bilmiyorum yani bunu zaman gösterecek ama patron sevdi. Sevince de ben memnun oldum.
<laughs> Önemli olan parayı verenin sevmesi.
O kadar.
Peki Eda hoş geldin. Ee, çocuk da yaparım, kariyer de yaparım, ee, şan solfej de yaparım, e, okul da açarım, eğitim de veririm. Ya bayağı böyle ciddi, özellikle hayatın son dönemleri bayağı hareketli geçiyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet gerçekten.
Ama çocuklar büyüdü galiba değil mi?
E, sekiz yaşına geldiler ama pek öyle çocuk da yaparım kariyer de olmuyormuş galiba.
E maşallah.
Onu, onu anladım.
Yapma ya.
<laughs>
Hangisi daha ağır basıyor?
Yani ben de çocuk biraz daha ağır bastı.
Kariyeri eşe bıraktın, çocuk sen...
E yani bırakmadım aslında ama e, birçok şeyi hani engellediler de demek istemiyorum. Bu benim tercihim yani. Daha çok onlara yoğunlaştım doğduklarından beri.
Hı hı. Ama şöyle bir şey, yani sonuçta bir müzisyen anneyle yetiştiklerine göre sanıyorum sermaye olarak da yetişiyorlar aynı zamanda.
E, evet, kesinlikle.
Eskiden ikiydiniz, şimdi dört oldunuz.
Aynen öyle.
Aa iyi gidiyor valla.
Başladılar şimdi ufak ufak böyle bir şeyler.
Nasıl, var mı kulak falan?
Var var, ikisinin de kulağı var.
Hı hı.
E, çok da seviyorlar. İşte piyano derslerine başladılar falan. E, ama bir çekingen durduk önce. Metin de ben de. Çünkü bu iş hakikaten böyle çok bıçak sırtı bir iştir.
Hı hı.
Çok böyle bebekliklerinden itibaren bazı çocuklara böyle empoze ettiğiniz zaman ters tepki de alabilirsiniz.
Hı hı.
Ondan çok çekindik biz.
Hmm.
Biraz geri durduk.
Kebapçı falan mı olsalardı?
Yani başka arkadaşların çocukları başladılar, biz başlatamadık <laughs> korkudan.
Hı, anladım.
Ama on, baktık ki onlar sonradan.
Niye kebapçılık kötü bir şey değil ki?
İşte kebapçı mı olsalardı daha ki?
Değil mi ya? Böyle çok da para
Ha çünkü hayır
Değil mi?
kazanabilirlerdi.
hayır kebapçıda mesela şey yapanlar var artık, müzik yapanlar var. Ee, iyi bir şey yani, çok kötü bir şey değil.
Değil mi? <laughs>
Üstelik artık yani dünyada franchise olmuş kebapçılarımız da var.
Aha.
Müthiş bir şey.
Evet, evet.
Bence çocuklar kebapçı olsa.
Ama baktık ki onlar heves ediyorlar yani.
Hı.
Güzel, böyle devam edecek herhalde.
Eyvallah. Peki bunu bir de beyefendiye sormak lazım.
<laughs>
Müzik kutunuzu böyle koltuğunuzun altında <laughs> gezdirdiğinize göre hakikaten müziğe çok da... Abi geçmiş olsun. Aslında normalde evde senin dinlenmen lazım ama e, kalktın geldin üstelik bu hava koşullarında.
Teşekkür ederim. O evet, hem daha önceden söz vermiştik.
Ne oldu? Önce oradan başlayalım.
Ee, şu, henüz koyamadım.
Arkadaşın bir ismi var mı? Pardon oradan.
Daha üç haftalık olduğu için.
Abi.
Ee, <laughs> yani evet, tam belli olmadı durumu.
Nüfus müdürüne gitsem bir şey yok.
Ee, ya yirmi yirmi beş sene öncesinden ben voleybol oynuyordum gençlik yıllarında profesyonel olarak.
Hı hı.
O zamandan kalma bir kas kopukluğu varmış meğerse. Bir de üstüne geçen sene ikincisi kopunca ciddi ağrılar oldu ama sonra alıştım. Kolum rahat hareket ediyordu. Fakat zaman içerisinde kuvvetini iyicene kaybedince e, ameliyat olmam gerektiği ortaya çıktı. Hemen oldum ve e, başarılı bir operasyon geçti. Şimdi üç hafta oldu. Esas zor kısmını atlattım. Bundan sonra daha rahat ama mecburen tabii bunu taşıyacağım biraz.
Ne zaman bitecek bu aşk?
Bu iki hafta sonra bitecek.
İki hafta sonra bitecek.
Evet.
Ama şimdi alışkanlığa bağlarsa diye korkuyorum.
Bir tek ondan korkuyorum. Çünkü ben hayatımda alışkanlık alışkanlıklarına çok önem veren bir insanım.
Çok seviyorum onu.
Ee, Eda ile çocuk yaşlardan tanıştım. Sırf alıştığım için ayrılamadık ve yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz yıldır beraberiz. O yüzden e, yani biz bir yerde otururuz, yirmi sene otururuz. Kolay kolay kalkıp taşınamayız oradan. Şimdi buraya da geldim, buradan da kalkmaya pek niyetim yok yani.
Çok iyiymiş ya. Neden şöyle söyleyeyim, yani işin kötü tarafından bakarsak şu oluyor. E, kocanız sizi bir yastıkla aldatıyor. <laughs> Yani bir ve uzun bir süre sürecekmiş, bakar, bakar mısınız yani?
Evet, neyse ki yani daha.
Henüz net kararımı vermedim.
Ha, vermediniz. İki hafta sonra e, ne olur ama beni ara ve bildir.
Belli olur her şey. <laughs> Tamam.
<laughs> Ben en azından şeyi manşeti çıkartırım.